Merhabalar, merhabalar Manisa TV'den, Astrogen programından. Merhabalar efendim, ben evinizin astroloğu Aysel Yıldız Bakan. Buradayım, yine sizlerle birlikteyim. Az önce tam reklam arasına gittiğimizde bir izleyicimiz aradı. Canlı yayına bağlanmak için ama reklama gitmiştik. Şimdi arayabilirsiniz. Ben hemen telefon numaralarımızı size vermek istiyorum. 0850 219 0111'den ücretsiz olarak bağlanıp burcunuzla ilgili, ilişkilerinizle ilgili dilediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Bilinçaltı ile ilgili, kişisel gelişimle ilgili sorular da sorabilirsiniz. Spiritüel çalışmalar, aile dizilimiyle ilgili, biraz sonra anlatacağım el yüz okuma ilmi sima ile ilgili de kısa kısa bilgiler vereceğim. Her hafta olduğu gibi. Bu hafta size aslında bir kitap hazırladım. Kitabımızın adı Elfabe idi diyeceğim ve ilmi simayı anlatacağım ve bu kitabı tanıtacaktım. Bugün sabah benim evde 3 tane pati kızım var. Hera, Hekate ve Hemera isimleri. <laughs> Kapıdan çıktım. Kitap elimdeydi, çantam kolumda, kitap elimdeydi. Yani çantamı henüz koymamıştım. Sonra benim kızlara su vermeyi unutmuşum, anımsadım. Tekrar kapıyı açtım. Mutfağa kitabı koydum. Onların su tasını suyu doldurduğumda kitabı orada unutup çıktım geldim efendim. Bu yüzden bu hafta kitabımızın adı Elfabe, fakat kitabı gösteremiyorum. Haftaya getirip göstereceğim sizlere. Evet, burada İlm-i Sima, kıyafetname dediğimiz aslında kökenleri yine kadim bilgilere, bilgiliklere dayanan, ta Aristo'dan, efendime söyleyeyim Muhittin Arabi'den, Gazali'den, hepsinden, yani kaderin işaretlerini Allah'ın bize belirli işaretler verdiği düşünülen bedenin, fiziksel yapının el ve yüz okuma, uzuvların duruşları, hareketlilikleri, orada eldeki çizgiler, işte dudağın yapısı, kaşın yapısı, gözün yapısı, benler, bunların hepsi burada resimde gördüğünüz gibi aslında astrolojik olarak da yorumlanabiliyor. Ne ile? İlm-i sima ya da kıyafetname dediğimiz konu ile. Telefonumuz mu geldi acaba? Evet, burada gördüğümüz Telefonumuz, evet anladım. Burada arkadaşlar elimizde, avucumuzda el demek, hani Esma-ül Hüsna'ları konuşurken de el adıl, el cami konuşulur ya, il, il ve el aslında Allah demektir. El de Allah, yani burada Allah'ın bize gösterdiği sırlı işaretlerdir. Bu sırlı işaretler nedir? Bizim kader ikiye ayrılır arkadaşlar. Mutlak kader ve muallak kaderdir. Mutlak kadere kimsenin yapabileceği hiçbir şey yok. Bir telefonumuz var, ben hemen bağlanmak, almak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz Sami Bey, buyurun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Kısa bir sorum olacak. Cevaplarsanız sevinirim.
Tabii ki de buyurun.
12 Aralık 1979 doğumluyum. İzmir doğumluyum.
Şu anda yalnız benim haritanızı açmak gibi bir lüksüm yok. Burcunuzu söyleyin ve sorunuzu sorun. Genel olarak ancak bir yorum yapabilirim. Burada o maalesef mümkün değil şu anda.
Tamam. O zaman basitçe şöyle sorayım sizin istediğiniz gibi. Benim burcum yay, yükselenim de koç.
Burcunuz yay, yükseleniniz koç. Evet. Siz eylem odaklısınız. Bu yılın sonuna kadar süreçte çevrenizle ilgili çevre değişiklikleri yapacaksınız. 9 yıl önce çevrenizde olanlar her neyse veyahut 18 yıl öncesindeki bir döngünün değişimi olacak. Yeniden gündeme gelecek. Yükseleninizin koç olması demek, koç ne demiştiniz? Yükselen koç mu dediniz?
Evet.
Ha, yükseleniniz koç olması demek, evet burada son 2,5-3 yıldan beri bu çevreyle ilgili yaşadığınız değişim ve dönüşümler var. Artık bunlar bu yıl sonuna kadar bir rayına oturacak, bir şekil alacak diyebiliriz. Çevrenizde hızlı hareket edebilirsiniz. Biraz böyle spora odaklanmanızı öneririm. Başka sorunuz var mı acaba?
Bir sorum daha olacak, müsaade ederseniz.
Tabii ki de.
Şöyle bir sorum olacak. Benim Güneş burcum ve Ay burcumla arkadaşımın Ay ve Güneş burcu çapraz. Aynı şekilde benim yükselenim ve alçalanımla arkadaşımın yükseleni ve alçalanı çapraz.
Yani benim güneş burcum yay, ay burcum Başak, arkadaşımın güneş burcu Başak, ay burcu yay.
Yay.
Yükselenin koç, alçalanın ikizler, onun da tam tersi. Yükselenin ikizler, alçalanı koç.
Şimdi bu
Bununla ilgili yorumunuz nedir?
bununla ilgili yorum biraz hem kopulamaz, bağları sıkı sıkı bir ilişki olabilir. Hem de karşılıklı, yani hem kavuşumlar var hem de karşılıklı dolunay gibi düşünün, çatışma veriyor. Hepsi birlikte bir döngü içerisinde. Sizce nasıl?
Evet, adıyla tatlı yan yana gibi anladım demek ki.
Anlatabildim değil mi? Yani bunun her haritada olduğu gibi harita bir bütündür ve bütün olasılıklarıyla birlikte bakılmalı. Hem bir arada olursunuz her zaman, kopuşunuz zor olabilir. Hem de birbirinizle sürekli çatışma ve zıtlaşma yaşayabilirsiniz. Anlatabildim değil mi?
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. İyi günler, iyi günler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İzlemeye devam edin bizi efendim. Teşekkürler. Evet, izleyicilerimize teşekkürler. Sizler de bizi arayabilirsiniz. 0850 219 01 11'den bize bağlanabilirsiniz canlı yayınımızı ücretsiz hattınıza. Fakat burada bana bir bilgi datası vermeniz gerek ki size olasılıklardan bahsedebileyim. Haritanızı burada açamıyorum. Bunu da bilmenizi isterim. Evet, ne demiştik burada? Tıpkı gökyüzünde olduğu gibi bedenimizde, kainatta, her yerde ben okumanın felsefesini anlatıyorum. Benim öğretimin adı, hani kainata yazılımı olan kitabımın adı aslında okumanın felsefesidir. <clears throat> Okumanın felsefesine baktığımız zaman bir insanın ellerindeki çizgilerden, bu bir bebekse bile doğduğu andan itibaren hayatı, eylemleri, duygusal mı, hangi yaş aralıklarında sağlıkla veya ilişkileriyle ilgili sıkıntı ve problemler yaşayabilir. Bunların hepsini detaylı ve derin bir şekilde baktığımız zaman hepsinin olasılıklarını görmemiz çok mümkün. Burada gördüğümüz gibi elimizde de tıpkı astrolojik haritamız gibi hem astrolojik olarak hem de çizgilerin üzerindeki adacıklar, köprücükler, hani bunlar özel işaretlerdir. Bunlarla ilgili yorumlar yapabiliyoruz. Bu Resimde gördüğünüz gibi yine ellerimizin yapıları, işte burada el ayasının genişliği, parmakların uzunluğu, bunlarla ilgili tırnak modelleri, çizgilerin yönleri, kırılmaları, hepsi bambaşka bir ilim alanı. Yıllarca üzerinde çalışılması gereken bir ilim alanı. Ben de bugün aslında tanıtacağım kitap Elfabe kitabıydı. Sevgili Mehmet Ali Bulut hocamızın öğrencilerinden biriyim. Ben de 3-4 yıl önce bu eğitimini almıştım. Tabii ki de ne kadar gittik? Bir arpa boyu yol gittik. Hani burada bilmek diye bir şey yok. Hepimiz hayat boyu öğrenciyiz. Şimdi burada gördüğünüz resimde ellerin de ateş, hava, toprak, su gibi 4 element üzerine olduğunu görebiliriz. Yani kişilerin mizaçları, kişiliğin oluşumuyla ilgili biz her yerden fiziksel rahatsızlıklar, ruhsal rahatsızlıklar, ilişki konularındaki sıkıntılar, ömrünün uzunluğuna kadar, yani şurası hayat çizgisidir, şurası işte kalp çizgisidir, burası da yaşam çizgisidir, akıl çizgisidir. Orada insanın ömrünü ve aklını nasıl kullanabileceği veya kullanamayacağı ile ilgili zenginlikleri, mal varlığı, örneğin şu orta parmak buralarda, şu ellerin buralarında dolgunluklar olduğu zaman şu bölümlere rağmen mal varlığı edinebileceğini söyleyebiliriz. Mesela benim parmaklarımda şurada orta parmağım yüzük parmağıma doğru eğimlidir. Bu benim mal mülke değil, daha çok yani onur, gurur gibi şeylere, inançlara önem ve değer verdiğimi gösteriyor. Bunun gibi burada bu ilimle ilgili de analizler yapabiliyoruz. Bu bir annenin bunu bilmesi neye yarar? Mesela böyle bir analizi çocuğunun nasıl bir huya sahip olduğunu, mizaca sahip olduğunu, nasıl bir yaşamı olacağını, yeteneklerini, mesela yani duygusal bir çocuğu siz mühendisliğe yönlendirdiğiniz zaman bu çocuk burada başarılı olabilir mi? Mümkün değil. Aynı şekilde öğretmenlerin bunları bilmeleri gerek. Astroloji, enegram, bu mizaçları okuma, el yüz okuma, ilmi sima gibi bilgileri benim şahsi önerim ve arzum. Ülkemizde de böyle daha maalesef, çünkü bizim nasıl bir insan olduğumuzu, neler yapabileceğimizi bize öğreten hiçbir kurum, bilgi, kişi mevcut olmadı. Biz bunları sorgulayan insanlar olarak araştırarak buralara geldik ve gidiyoruz. Hani burada benim önerim sizlerin de bunları yapabiliyor olmanız. Mesela kişinin testosteron ve östrojen hormon salgıları, yani Annesinin karnında hamileliği nasıl geçti? Bakın bunlar mesela regresyon çalışmalarında, ne bileyim işte aile dizilimi çalışmalarında, bilinçaltı seanslarında çok değerli bilgilerdir. İşte bunları sadece ellerimize bakarak görebiliriz. Sol elimizde bizim Allah verdiği çizgilerle, sırlarla, yani sır dediğimiz öğrenene kadardır. Siz bunu keşfedip öğrendiğiniz zaman bu artık sır olmaktan çıkmıştır. İşte bilinçaltı blokajı da aslında böyledir. Bilinçaltında bastırılmış bir şeyi açığa çıkarttığınız zaman o artık travma olmaktan, çünkü sır olmaktan çıkmıştır. Bilince gelmiştir ve o zaman da çözümü var demektir. Hayatta her şey bizim yapmamız gereken bilinçli farkındalığı oluşturmak. İşte zaten bu kova stelyumu da ilişkilerde, iletişimlerde biraz böyle kendimize çekilip, bilgi alanlarına çekilip ben neyim, ben kimim, nasıl bir yaratılışa sahibim, benim gerçekten kişiliğim bu mu, yoksa böyle mi zannediyorum gibi süreçleri artık bu koronanın da hani bitişe doğru, bitmedi de bitişe doğru sonlanma evrelerine giderken sorgulamamız gerekiyor. Çünkü yaklaşık bir yıldır eve kapalı kaldık. Burada acaba o aileye ait miyim? Bu evlilik olmalı mı? Ben evli olmalı mıyım? Veyahut yalnız olmalı mıyım? Gibi gibi ilişkilerimizi sorgulayacak oldukça fazla zaman ve zemin oldu. Bu zaman ve zeminleri kendimizi tanıyarak, anlayarak, hayatı tanıyarak, anlayarak bir ilişkinin, ilişki kalitesinin ne olduğunu, nasıl olması gerektiğini, işte bu hafta dedik ya sevgi haftası, sevgi dili, işte insanların yaşadığı bütün mutsuzluklar, bakın cinayetlerden tutun, yalandan, dolandan, aklınıza gelebilecek her türlü olumsuz olay, her türlü olumsuz durum sevgi dilini bilmiyor oluşumuzdan kaynaklıdır. İşte burada bize bu enerjiler, bu kırılmalar, burada anlattığımız bu ilimler hepsi bunu bize kendimizi sevmeyi, hayatı sevmeyi, kaliteli ilişki oluşturmayı anlatır. Söylediğim gibi burada elimizde bakarak sol elimizde, yani eğer sağlaksanız sol elinizde, solaksanız sağ elinizde potansiyeliniz yazılıdır. Yani kullanmadığınız tarafta.
Allah vermiştir buradaki potansiyeli. Bu potansiyeli siz burada ne kadarını aktarabiliyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? İkisinin bir terazisidir. Hayatınızın terazisini görebilirsiniz. İlişkilerinizin terazisini görebilirsiniz. Mükemmel bir bilgidir. Yani asla fal değildir. Bir fal bakmak için sizce bizler günlerce, haftalarca, aylarca ve yıllarca araştırmalar yaparak, yani mitolojiden tutun, dinden tutun, felsefeden tutun, birçok şeyle ilgili birçok bilgiyi, veri datalarını sentezleyerek bunları öğreniyor ve aktarıp şerh edebiliyoruz, yorum yapabiliyoruz. Sizce yapılır mıydı? Hayır. İşte bunların artık bu enerjilerle gün ışığına çıkması gerek, anlaşılması gerek. Bir kişiyi, bir konuyu, bir durumu, bir bilgiyi yargılamadan önce bunun ne olduğu, niçin olduğu, niçin gerekli olduğuyla ilgili sorgulanması gerek. İşte burada bu kova stelyumu bize bunları oluşturmamız için bazılarımız kırılmalarla, bazılarımız dağılmalarla, bazılarımız yıkılmalarla, eğer bu sorgulamaları yapmadıysak yapmamız gereken baskıları hissedeceğiz. Orada Satürn ve Mars'la. Şimdi bu aynı zamanda bizim bilgiyi, dönüştürdüğümüz bilgiyi iyi niyetli insanların bir araya gelmesi de, iyicil planetler bir araya geliyor, bir sürü toplaşıyor. Artık bu grupların oluşacağını, iyiliğin, sevgi frekansının da evrene akışa geçeceğini de anlatır. Evet, alfabeyi anlatacaktık ama kitap yanımızda yok, böyle kısa kısa geçtik. Elle ilgili, yüzümüzle ilgili mimik çizgilerimiz, işte kulağımızın nerede nasıl olduğu, dudağımızın, göz hizamızın, alnımızdaki çizgilerin her birinin hem bedenimizin çalışma sistemiyle, yani metabolizmamızla ilgili rahatsızlıkların belirtileri, sendromlarını görebileceğimiz gibi ruhsal olarak da nerelerde takıldığımız ve gelecek olasılıklarımız, aşabilitemizi veya takıldığımız yerleri yorumlamak için harikulade analizler, sentezlerdir. İşte burada mesela kadın erkekseniz ilişkilerinizde nasıl bir kişi? Biri maddiyata dönükse, diğeri aileye bağımlı ve düşkün mü? Bunların hepsi, yani astroloji bunlardan bir araç, enneagram bunlardan araç, el yüz okuma, ilmi sima araç, bu araçların hepsinin bir bütünselliği var. Ya da isminizin frekansları dahi, ailenizin genetik yapıları, hani her şey farkındalık için var. Bu kadar ilim ve bilgi Yani farkındalık için var ve bunların hepsi açığa çıkacak. Ve sizler de bu süreçleri önce kendi üzerinizde ne kadar çok bildiğinizi bir kenara bırakarak bilmekle olma halinin farklı olduğunu bilmenizi isterim. Evet, kısaca ben Uranüs'ü de anlatıyorum. Zamanımız çünkü dolmak üzere. Bu hafta Uranüs'ümüzü anlatıyorum. Uranos dediğimiz, yani Kaos ve Gaia'nın oğlu ya da Eter ve Gaia'nın oğlu. Hani Yunan felsefesinde Anaximandros Aperion demişti ya, tanımlayamadığı o sonsuzluk eterdir bir nevi, havadır. Onunla Gaia'nın oğlu. <coughs> Yunan tanrılarının atası, kozmik bir güce sahip ve uzayı tasvir ediyor, uzayı anlatıyor. Onu doğuran annesi Gaia ile birlikte olmuş. Gaia ile birleşmesinden Titanlar, Hekatonkeirler ve Kalpliklor olmuştur. Uranüs'ümüz her burçta 7 yılda bir 7 yıl transit yapar. Yani şu an Boğa burcunda 2018-19'dan beri yaklaşık işte 2025 yılına kadar orada transitine devam edecek. Bir döngüsü 84 yıldır. Uranüs de Gaia'nın doğurduğu bütün çocukları tekrar toprağa gömmüş. Yani Gaia'ya gömmüş. Gaia da çocuklarından Satürn'ü, Titanlardan olan Satürn'ü daha önce geçtiğimiz hafta anlatmıştık. Eline bir orak vermiş, babasına da yollamış, git demiş şunu hadım et. İşte onu hadım edişinden işte penisini keserken ki orada saçılan şeylerden, sulardan bazı mitlere göre Akdeniz'in sularına dökülmüş bunlar ve oradan da Afrodit doğmuş. Evet, burada baktığımız zaman kısa kısa birer cümleyle Uranüs Koç burcunda doğum haritanızda veya transitte bunlar farklı farklı görülebilir. 2 dakikamız kalmış, çok hızlı anlatmam gerekiyor. <laughs> Motoru 5'e takıyoruz Uranüs'le. <laughs> Evet efendim, Uranüs bütün planetler düz giderken bu yan yatıp giden bir planetimizdir. Kolektif planetlerimizden biridir, dışsal planettir, kolektifi temsil eder. Uranüs Koç burcunda ani hareketler, ani bilgi akışları, ani eylem güçleri verecektir. Uranüs Boğa burcunda toprakla ilgili, toprak konularında mekanik değişimler, toprakla ilgili bilgi ve toprağın sarsıntısı diyebiliriz. Bu kişi ise eğer annesiyle ilgili de diyebiliriz. Uranüs İkizler burcunda iletişimle alakalı iletişim ağları oluşturma, yani Facebook'u kurmak gibi düşünün. Yeni iletişim ağları oluşturmak, hızlı iletişimler, teknolojik iletişimler diyebiliriz.
Uranüs Yengeç'te vatana bilgi akışını da diyebiliriz burada. Burada ayrışma da diyebiliriz, evin bölünmesi, karma ile ilgili bölünmeler de diyebiliriz. Uranüs Aslan Burcu'nda çocuklarla ilgili ani değişimler, çocukça aşklar, yani ne olduğu algılanamayan kişinin veya olayın ne olduğu algılanamayan konular, gündemler. Uranüs Başak Burcu'nda yine böyle bir şey yaptığınız zaman şimdi ne yapacağım, nasıl yapacağım diyerek ani değişimler karşısında obsesif davranışların açığa çıkması da mümkün. Uranüs Terazi Burcu'nda ilişkilerde dengesizlik, ikili ilişkilerde sürekli denge arayışı. Uranüs Akrep Burcu'nda cinsellikle ilgili konular, güdüler, dürtüler, yani internetten böyle pornografik konular olma olasılığı var. Tabii olmayabilir. Harita biriciktir. Bütüne bakmak gerekir. Uranüs Yay burcunda yurt dışı bağlantılı, uzayla bağlantılı bilgi akışları, data veri alışverişleri, böyle uzun yolculuklar, seyahatler, dünyayı gezmek diyebiliriz. Uranüs Oğlak burcunda yani bulunduğu yerde iş değişikliği verebilir, patronluk enerjisi de verebilir, teknolojiyi iyi kullanma da verebilir, teknoloji yüzünden geri kalma da verebilir. Uranüs Kova burcunda bilgi dataları, bilgi verileri, yani dijital para, bu şey Bitcoin, bunlarla ilgili konulara eğilme. Uranüs Balık burcunda ise spiritüel konularda alanlarla ruhsal bölünmeler, ruhsal ayılmalar ve aydınlanmalar da olabilir. Evet efendim, bu hafta söylediğim gibi iyi ve kötünün nasıl birlikte olduğunu biraz önce sizlere gösterdim. Dilim döndüğünce anlatabildim. Sürçülisan ettiysem affola. Ben Aysel Yıldız Bakan, evinizin, ailenizin astroloğu. Biz birlikte çok güzeliz mottomuzla, BAP sınıflarımızın mottosuyla hepinizi yüreğimden selamlıyorum. Bu hafta, bugün saatlerini de verdim. Ben de bu renkleri giydim. Venüs'ün yani doğal taşlarda pembe kuarstır. Gerçek taşlarda da pırlantadır. Bununla ilgili Merkür'ün de yeşil taşlar, bunlarla ilgili. Reji bitir diyor, ben de bitiriyorum. Sevgiyle kalın. Haftaya pazartesi buradayız efendim. Sağlıcakla kalın.